Her gün okula gitmekten bıktım ya. Resmen kölelik bu, başka bir şey değil.
Eğer sen bu kafayla gitmeye devam edersen mutlaka birilerinin kölesi olacaksın.
Hı hı.
Kokarca seni.
Ya Makbuş ya.
Ne var? Yalan mı?
Ama köle olmaya bile razıyım. Okula gitmeyeyim yeter. Eski Mısır'daki kölelerin bile durumu benden iyiymiş.
Hiç de bile. Derste gördük.
Ha.
O koca piramitler var ya, işte onları kölelere yaptırmışlar.
Emre, o kocaman yapıları hiçbir alet olmadan yapmışlar. Sırtına taş mı taşıyacaksın sen?
Buna ders olmasın da ne olursa olsun.
Doğru.
<laughs>
Günaydın hayatım.
Günaydın.
Nerede millet?
Yukarıdalar, hazırlanıyorlar.
Ay bir günde şu çocuklar zamanında hazır olsunlar yani. E tabii onların suçu değil. Biri yaşlı, öteki de beceriksizin teki, olacağı bu.
O ne?
Ha unutuyordum. Çok iyi bir boyacı buldum. Özge'nin odasını boyatacağım. Bu da renk kataloğu. Diyorum ki cicişlerin odasını da boyatalım. Ha ne dersin hayatım?
Şimdi gerek yok, daha sonra.
Aa olmaz. Şimdi Özge'nin odası boyandı, niye bizim odamız boyanmadı diye düşünmelerini istemem. Özgeciğim hadi gel. Çocuklara gösterelim de odaları için renk beğensinler.
Aa.
Bak kızım, gördün mü? Bu renk bu oda için çok uygun değil mi hayatım?
Bence bu da güzel. Hem gözlerimin rengine de çok uygun. Lütfen anneye bu olsun.
Ah, tamam bir tanem, sen nasıl istersen öyle olsun.
Hayırdır kızım?
Siz işinize bakın Makbule Hanım.
Odayı hangi renge boyatacağımıza karar veriyoruz.
Aa.
Aa.
Nedenmiş?
Çünkü ben bu odanın rengini hiç sevmiyorum.
Üstüme iyilik sağlık.
Ama burası çocukların odası, farkında mısın?
Ha?
Evet.
Sen hele hiç karışma. Artık üzerine vazife olmayan işlere burnunu sokmana izin vermeyeceğim. Bundan sonra kim olduğunu ve yerini bileceksin.
Siz ne diyorsunuz ya? Burası bizim odamız. Nana'yla da böyle konuşamazsınız. Anladınız mı?
Anladınız mı? Şimdi buradan gidin.
Bana bakın küçük böcekler. O dilinizi koparıveririm sizin he.
Simge, ileri gidiyorsun.
Ah, ne yaparmışsın hizmetçi parçası? Kapa çeneni yoksa olacaklardan ben sorumlu olmam. Kendinizi kapının önünde buluverirsiniz.
Anne ya bence renk tamamdır.
Ya bizim odamızın rengini neden sen seçiyormuşsun?
Çünkü çok yakında burası benim odam olacak da ondan.
Öğrenmenizin vakti geldi. Dün akşam yemekte Hakan'la da konuştuk. Bütün isteklerimi kabul etti. Sen nasıl istersen öyle olsun aşkım dedi. Anlarsınız ya.
Babam bize sormadan böyle bir söz vermez.
Git sor o zaman.
Of, babam buna nasıl izin verir?
Aa!
Senin bu şımarık tavırların fazla oldu artık.
Ama burası hala bizim odamız. Çıkın hemen. Hemen.
Ne yaptığını sanıyorsun küçük böcek? Ama bunu göstereceğim sana.
Aa, ne oluyor burada?
Asıl sana ne oluyor baba?
Odamızı nasıl Özge'ye verirsin?
Ne odası? Ne vermesi?
Ne olacak? Sabah sabah gelip çocuklara odanız Özge'nin olacak deyince onlar da delirdiler tabii.
Aa, bir yaşıma daha girdim. Kızım sen kafayı mı üşüttün? Ben asla böyle bir şey demedim.
Aa!
Asıl sen çocukları kışkırtarak bizi zorla odadan kovdurmaya çalıştın.
Aa Simge sen...
Aklınızca bir oldunuz, bana oyun oynayacaksınız değil mi?
Aa.
<laughs> Bu kadarı da çok fazla ama. Ben size ne yaptım da bana böyle davranıyorsunuz?
Tamam Simge, sakin ol.
Ben çocuklara odalarını ne renge boyatayım diye sormaya geldim. O sırada neden diye sordular. Özge de şakacıktan buranın rengini ben seçeyim dedi. Onlar da ciddiye aldılar.
Şaka yapmıştım. Yoksa benim odam var. Ya onların odasını ne yapayım değil mi?
Tamam Simgeciğim, tamam canım. Anlaşılan bir yanlış anlaşılma olmuş. Siz de yangına körükle gidiyorsunuz. Hadi.
Bu kadın insanı ipe gönderir, kılı da kıpırdamaz.
İnanamıyorum ya, inanamıyorum. Emre, çocuklar, hadi kahvaltıya, hadi.
Aç değiliz biz.
Emre yeter ama uzatmayın artık.
Aç değiliz.
Neden anlamak istemiyorsunuz yavrum? Simge odanızı boyatmak için size renk sormaya gelmiş.
Bu kadar saf olmana inanamıyorum baba.
Yağmur, ileri gidiyorsun ama.
Ama baba resmen odamızı almak için plan yapıyorlar.
Olur mu Emreciğim? Beraber yaşamaya başladıktan sonra evde bir yığın oda var. Neden sizin odanıza göz diksinler?
Hadi ama sizden Özge'nin adına özür diliyorum. Sadece şaka yaptı cicişler. Ben sadece yaşadığınız yeri güzelleştirmeye çalışıyorum. Neden anlamıyorsunuz?
Gördünüz mü? Hadi bakalım sofraya.
Yine de iştahım kaçtı.
Evet.
Kızıyorum ama bak.
Simge ciciş bize hep böyle karışacak mı?
Hadi Emre. Aç karnına okula gidilmez ama.
Hadi bir tanem, hadi Yağmurcuğum.
Yeter artık, Simge haklı. Bunlar sizden yüz buldukları için böyle oldular.
Aa.
Artık daha fazla şımartmayın şunları.
Baba.
Bakın çocuklar, artık biraz büyümenin zamanı geldi. Siz benim bu hayattaki en değerli varlıklarımsınız. Ama artık kendim için de bir şeyler yapma zamanı geldi. Ve sizin de buna anlayış göstermeniz gerekiyor.
Kendin için yapmak istediğin şey Simge ile evlenmek mi?
Evet, ne olmuş?
Ama biz...
Bana bakın, bundan sonra Simge'ye de Özge'ye de çok iyi davranacaksınız. Asla bir anlaşmazlık istemiyorum, o kadar.
Aa, <laughs> tamam Hakan. Bu kadar üzerlerine gitme cicişlerin. Ben onların neden böyle davrandıklarını biliyorum. Yıllardır gerçek bir anne şefkatine hasretler de ondan. Ama merak etmeyin cicişler. Bundan sonra sizi öyle seveceğim ki her şey çok güzel olacak. Ay değil mi canlarım benim?
Yapmasana ya.
<laughs> Gel gel.
Ya sıkma.
Keşke şu şakayı yapmasaydım size. Annem sizi benden daha çok seviyor şimdi.
Aa, hepinizi eşit seviyorum. Hepinize yetecek sevgim var benim. Ay canlarım benim. Hadi gelin sofraya. Bakın boğazından geçmiyor. Ne de olsa anne yüreği. Hadi. Ay.
Ne yapmaya çalışıyor bu Simge?
Kaşla göz arasında bizi haksız çıkarmaya kalktı, iyi mi? Yok kızım yok. Biz onunla başa çıkamayız.
Hakan'ı bazen hiç tanıyamıyorum.
Ama ne bileyim kızım. Artık nasıl işliyorsa böyle evladımı. Aslında sana bir şey diyeyim mi?
Hı?
Aynı yerde çalıştıkları sürece hiçbir şey yapamayız.
Tabii. İş yerinde sürekli dolduruyordur onu.
Hakan'cığım bugün çocukları okula ben götürmek istiyorum. Arabanı alabilir miyim?
Tabii ama...
Lütfen.
Hiç gerek yok, serviste gideriz biz.
Şuna bak ya.
Emre.
<laughs> Şaka yapıyor babası, şaka. Hadi gidelim çocuklar.
E hadi o zaman ben bir taksiyle geçiyorum. Al bakalım.
<laughs> Teşekkürler hayatım. Hadi cicişler, geç kalıyoruz hadi.
Ah.
Hadi. <laughs> Hadi kızım. Geç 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 geç.
Ah.
Hakan.
Efendim?
Vaktin varsa biraz konuşabilir miyiz?
Evet.
Sence bu yaptığın doğru mu? Yani çocukların bundan ne kadar etkilendiğini görmüyor musun?
Sanırım Simge haklı. İzin verirsen kendi çocuklarımla ilgili kararları ben alayım, olur mu?
Tamam. Tamam Hakan. Sanırım ben bu eve fazla gelmeye başladım.
Yapma Nana. Söylemek istediğimin bu olmadığını sen de pekala biliyorsun.
Tamam. Hı hı, tamam.
Nana, beni reddeden sendin değil mi? Bu işin olamayacağını söyleyen, hem de doğru dürüst bir açıklama bile yapma gereği duymadan. Artık hayatımın düzene girmesini istiyorum.
Tamam. Ben engel olmayayım. Hı?
Nasıl istiyorsan öyle olsun Nana.